İşte belgelerim.
Okay.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor.
What?
Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı. Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi. Vay canına, teşekkürler. Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek. Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim? O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım. Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum. Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçi. Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm. Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim? Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor.
Okay.
Tamam, içeri geç. Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Ah, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Hello.
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla. Hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım.
Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin. Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Herkese merhabalar. Nihayet mücadeleye başlıyoruz. Ve hemen şanssız oldum. Sadece bir paket sakızım var. Bende bundan çok daha fazlası var. Bende aslında bir sürü. Alex, gerçekten şanslısın. Ama sakızlarımızı önce yiyebiliriz. En azından bir şey. Hubba Bubba'ya bayılırım. Özellikle de bubblegum tadında. Ne yapıyorsun?
Awesome! Come on!
Sakızı senin ama çöpleri benim mi kaldırmam gerekiyor? Al sana. Ay, hadi ama kızma. Şu an ne kadar büyük baloncuk şişirdiğime baksan iyi edersin.
Awesome!
Balonla oynayabileceğinizi biliyor muydunuz? Ama bunun için gerçek bir usta olmanız gerekiyor. Vay canına, gerçekten çok havalı. Alex, aferin sana. Ama şimdi sakız çiğneme sırası bende. Önce ambalajdan kurtulacağım. Bana çok yardımcı olacak bir yöntem bile biliyorum. Vay canına, çok havalı. Şimdi onları yeme zamanı. Dudak süpürgesi aktiflendi. Vay canına. Şimdi gerçekten büyük bir balonun ne olduğuna bakın. Benden daha büyük bir balonu şişirmesine izin vermeyeceğim.
Oh, no!
Ne yaptın sen? Korkunç. Balonumu patlatmakla kalmayıp kaşlarımı da elimden aldın. Şimdi nasıl yaşayacağım? Onları tekrar yapıştırırsın. Tamam, sadece biraz panikledim. Tamam. Biraz sakız denemek sırası sende. Hmm. Sonunda ambalajdan kurtulmak için özel bir icat hazırladım.
Awesome!
Çok etkili bir yol. Şimdi onları birer birer yiyebiliriz.
Gerçekten büyük bir balon görmeye hazır mısınız? Öyleyse gidelim. Mila kes şunu. O çok büyük. Şimdi ne yapacağız? Onu yere nasıl indirebilirim? Bir fikrim var. Bir sapan kullanarak bir topu patlatmanız gerekiyor. Alex ateş et. Neden ben? Çünkü aksi takdirde Mila uzaya uçacak. Hadi daha hızlı. Çarpık. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Vita aferin başardın. Kuşlarla arkadaş olmam gerektiğini düşünmüştüm artık. Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar.
Oh no!
İşte sadece bir tane nar var. Bende bir sürü var. On tane. Daha fazlası olamaz. Aynen. Tabii benimkine bak. Ama benimki daha lezzetli. Mila önce sen ye.
Okay.
Yaşasın. Narı çok severim. İçindeki tohumların ne kadar lezzetli olduğuna bir baksanıza. Gerçi onları yemek için pek uygun değil. Ama böyle küçük tatlılar için hep yanında cımbızım olur. Lezzetli, rahat ve ellerinizi kirletmenize gerek yok. Tahılları bir tabağa koyup hepsini bir kere yemem daha iyi olur. Çok daha lezzetli. Harika oldu. Tam olarak yüz tane. Bu çok havalı. Öyleyse eskiden olduğundan daha fazla yüz kat daha lezzetli olacak. Sadece bir narım olsa bile yine de çok mutluyum. Alex sıra sende.
Okay.
Önce en lezzetli olana ulaşmanız gerekiyor. Narı kesmek çok kolay. Onu parçalamak ama... Aa! Korkunç. Alex artık manyak gibi görünüyorsun. Manyak olmak lezzetli değil. Ama bir nar yemek inanılmaz resmen. Alex çıldırdı. Böyle bir şey yok. Ben sadece lezzetli bir nar yiyorum. Hepsi bu. Aslında Vita sen de vaktini boşa harcamamak için başlayabilirdin. Gerçekten ben de başlayabilirim. Mila, bıçağa ihtiyacım var. Tamam al.
Awesome!
Sadece bunları yemek sıkıcı. Ama onlardan iştah açıcı meyve suyu yapmak eğlenmekten daha fazlasıdır. Meyve suyu makinenin nasıl olduğuna baksanıza. İşte bu. Büyük çok. Büyük bir meyve sıkıcı artı bir sürü nar. Çok fazla lezzetli nar suyuna eşittir.
Siz buna baksanıza. Onun çabucak içmemi istiyor.
Awesome!
Lezzetli oldu mu? Çok. Vita artık yüzünde bile meyve suyu var. Bu sorun değil. Ondan kolayca ve kolayca kurtulabiliriz. Hmm. İşte bende sadece bir şişe kola var. Bende daha çok. Bak Mila'da ne kadar var. Evet bakın kola şişelerinden bir kulem var. Ama yine de ilk ben içeceğim. En azından bir konuda şanslıyım. Kola her zaman lezzetlidir. Ondan sonra midem hep konuşur. Tüm kola şişelerimi bir kerede nasıl açacağıma dair bir harika fikrim var. Açmam gerekiyor ve sonra geçen yaptığım özel bir pipete ihtiyacım olacak. Bu harika bir fikir. Yine de kola çok lezzetli. Görünüşe göre birileri dışarı çıkmak istiyor. İşte bu güçlü bir kükreme. Siz ne sanıyordunuz? Sonuçta ben bir erkeğim. Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum ve bir şişe aldım. Ne kadar havalı. Neden? Şimdi her şey düşecek. Ne olmuş yani? Bırak düşsün. Ama şimdi üst katlara ulaşmak zorunda kalmayacağım. Bahse girelim, bir kere de tüm kola şişelerini içeceğim. Sana inanıyoruz. Hadi Mila. Wow! Hı? Hey, bize çöp atma yeter ki. Aynen, bunlar şişeler. Yüzüne bir kavanoz almak acıtıyor. Üzgünüm, sadece duramıyorum. Tatlım sana ne oldu? Karnını gördün mü? Evet, bunların hepsi gaz. Aa, kurtarın beni. Bu acil bir durum. Vay canına. Ah tatlım, artık kola yok. Artık istemiyorum zaten. Artık bana sığmaz. Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim.
Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağına oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim. Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın, içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala.
Yapma ya. Bir saniye, bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Jolie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipopu bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım. Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mila, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex.
Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eğlenmek için bir sebep yok Mina.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex.